Değerli arkadaşlar merhabalar. Halk Yatırım analiz tavsiyeleri ve hedef fiyatları tablosundan güçlü al, al ve tut şeklinde konsensüs kararları olan potansiyel e, beklentisi olan şirketler içerisinden e, orta vadede tekniğinde bir trende girdiğini düşündüğüm şirketleri takip ediyorum. Tabii ki bu borsa ve e, bir trend sinyali verdikten sonra da aşağı çekilmeler tekrar olabiliyor. E, bu işin her daim söylüyorum tek doğrusu yok. Birçok şaşırtmaya bizleri maruz bırakıyorlar ki e, bizim e, psikolojilerimizle oynayıp e, değer yatırımından uzaklaşmamızı sağlatmak için. Ve bu noktada orta vadeli yatırıma her ayına bir round olarak bakmamız gerekiyor ve on iki ay yani bir e, on iki round gibi bir boks maçının e, finişi gibi arkadaşlar düşünmemiz gerekiyor. on iki roundun sonucunda kazanıp kazanmadığımıza dikkat edeceğiz. Bazı roundlarda e, geri gelecek zarar da olabilir. E, önemli olan maçı e, puan ile kazanmaktır. Yani e, totalde uzun vadeli yatırımdan daha güçlü bir kazançlılığı sağlatmaktır orta vadede. Yoksa bu kadar e, giriş çıkışlar yapılmazdı. Burada birçok emek yapılıyor orta vadede. E, uzun vadede alıp yeri geldiği zaman unutuluyor. E, bu noktada orta vadenin uzun vadeden e, daha fazla kazanç getirebilmesi için uğraş veriyoruz. Ama bir iki şirketle bu takibi yaparsanız maalesef çok çok üzerler e, ve algınızda daha rahat oynarlar. En az on şirket ile yatırım yapmanız gerekiyor ki bazı şirketleriniz düşer. E, bu düşen şirketlerden yeri geldiğinde e, düzeltme alımları yapılabiliyor. Veyahut diğer şirketlerinizden önemli bir atak geliyor ki ortalama anlamında sizi pozitife e, çıkartıyorsa önemli olan da budur. E, bu sayede o düşen şirketinizin de bir piyasa defter oranına, e, şirketin geleceğiyle ilgili karlılıklarına bakıp belki bu şirketle ilgili e, daha e, güzel, daha ciddi, yüksek seviyelerde e, belki yatırımlara daha fazla yol alacak e, bir fırsat da yaratabilir. E, çünkü takip etmenizi de sağlatıyor. Bu nedeniyle her daim portföyünüzü en az on, e, benim önerim on beş şirket ile yatırım yapmanız. Evet, bu hafta neler olduğuna şöyle bir bakalım. Şoku sadece ekledim. Bakın e, Haziran'ın otuzu için ve e, şu anda zararda. E, borsa bugün e, pozitif gitmiş olmasına rağmen e, maalesef zararda. Burada e, dört saatlik orta vadede bakışta bakın hareketli ortalamadan daha önceden tepkiler var ve buradan aşağıya gelmiş durumda. Bakın bir türlü hareketli ortalamayı kesemiyor ve kırdığı bir noktada e, Mars indikatörü de pozitif sinyal vermişken ben de portföye dahil ettim. Burada bulutun içerisine de girmiş oldu. Çok önemli yani burada tombul bir bulut. Bunun kırılması yeri geldiğinde güç olmakta. Bunu da kırmış durumda. E, buradan bir trend bekliyorken e, bugün bir eksi yaptı. E, borsa bu kadar artıdayken maalesef eksi gelmiş oldu. En azından R E M A burada bir e, uç vermiş durumda. E, bu yönüyle bir belki tekrar bir atak yönü başlayabilir. Fıçı indikatörü anlamında ise bir sorun yok. Fıçı indikatörü şu andan itibaren şu bölgede hep e, al şeklinde e, korumakta e, görünüyor. E, şok bu nedenden dolayı portföyüme eklendi. İki tane de şirketten e, portföyden çıkış yaptım. Bu şirketlerden biri Aselsan, diğeri ise Turkcell. Şöyle hemen bakalım. E, Turkcell'den şöyle yüzde on bir virgül yirmi dokuzluk bir e, kar ile çıkış oldu. Çok güzel bir atak yaptı. Şöyle hemen önce Turkcell'den başlayalım.
Bakın burada çok ciddi bir hata vardı. Ben de buradaki bakın trend çizgisinden dolayı trend çizgisini kırdı. Mars indikatörü de burada sat sinyali verdi. Burada bir buluttan belki destekle devam edecek ama en azından bu kırdamadan sonra ben şimdilik bir çıkış yaptım. yüzde on birlik bir kar yazmış oldu. Ne zaman bir daha bu bölgelerden Mars indikatörü pozitif sinyal verir. Daha sonra yine tekrar düşünmüş oluruz. E, bakalım şöyle iki bin dokuz yılında beş lira otuz yedi kuruşlardan bugün on altı lira yirmi dört kuruşlara çıkmış. Şöyle hemen e, geçmiş e, alış satış sinyalleriyle nasıl bir kazançlılık olmuş bakalım. E, on bin lira beş yüz doksan yedi bin liraya e, çıkmış. Burada şöyle hemen bakalım. Şurada bir yüzde bir virgül doksan iki kazanç yazmış. Şurada aşağı yukarı yüzde on birlerde. Ondan önce de şurada bir yüzde üç gibi. Yani bu şekilde e, toplamda bir elli katlık bir performans olmuş. üç kata karşılık elli katlık bir performans sergilemiş. Uzun vadeli bakışlarda arkadaşlar bunlar e, şaka değil. E, uzun vadeli bakış yapamadığımız için e, maalesef e, kaybeden oluyoruz. Yoksa bakın burada yüzde dört zararlar da var. Daha bakın yüzde üç var. E, zarar dönemleri de oluyor. Ama yandım bittim olmadan yatırım yapmaya devam etmek gerekiyor. Yeter ki e, potansiyelin olduğunu düşündüğünüz şirketinizde sadık kalın. on yıllık yeri geldiğinde bir strateji uygulayın. E, ve e, önemli kazançlılıklar mutlaka gelecek. Bu şirketler arkadaşlar her daim para kazanıyorlar. E, öyle e, kolay kolay zarar açıklayan şirketler de değil. Ya geri geldiğinde zarar açıkladığında da e, eğer fiyatı çok çok daha aşağı gelirse, yani bir zarar açıkladı, e, üç aşağı indi, o zaman bile potansiyel teşkil eder. Yeter ki bu e, kullanmış olduğunuz indikatör ve e, eğitimlerde de belirttiğim gibi teknik burada çizimlerinizin neticesine göre takip etmeniz gerekiyor. E, değer yatırımı çok çok önemli. O yüzden buradan halk yatırımdan her daim bir potansiyelin olan şirketleri takip etmeye çalışıyoruz. Bakın e, portföye eklemiş olduğum şok market için e, yıllık e, beklentisi yüzde elli beş. Bakın on sekiz liralar bir beklenti var. E, şok market için e, oldukça yüksek bir beklenti olduğu görülüyor ve birçok şirketin analistlerinin bir ortalaması neticesinde halk yatırım bu durumu sunmakta. Hemen devam edelim. İkinci şirket çıkış yapmış olduğum Aselsan ile. Aselsan yatırımcıları oldukça üzmeye devam ediyor inatla. Bakın burada e, şu düşen trendini iki bin yirmi birin ocağından başlayan düşen trendini kırdı. Dedim hadi bir artık bir pozitif dönem başlayabilir. E buralardan da bakın bulutu bile kesti. Ne kadar güzel bir bölge bu bölgeler. Fakat buradan aşağı verdi. Artık buradan sonra arkadaşlar e, ne yapacaksın? Teknik çalışmayacak hale geliyor. Buradan aşağı salmaları e, kimsenin e, bu noktada öngörebileceği e, bir husus değil. Çünkü normalde yükselen trend başlangıcı var. Buradan bakın bir, iki, burada belki beş altı tane daha aynı yerden destek var. E buralardan çıkmışsa artık burada bir e, yükselen trend çizgisi vardır. Geldi bunu kırdı. E, yapacak bir şey yok. Teknik her zaman çalışsaydı e, hemen zengin olunurdu. E, ama teknik öyle her zaman çalışmaz. O yüzden diyorum ki riski bölün, bölün, bölün. Evet, Aselsan'da bakın çok ciddi bulutun altına ve hareketli ort- ortalamasının altına atmasından dolayı Mars indikatörde negatif sinyal verdi. E, kocaman bir orta vadede sat e, anlamına geldi. Tekrar toparlaması burada tekrar hareketli ortalamayı hatta bulutu bile kesmesini gerektirecek kadar bir bekleme süreci benim için gerektiriyor. E, Aselsan'da da durum bu şekilde. Evet arkadaşlar, anlatmak istediklerim bunlardı. Orta vadeli yatırım oldukça önemli bir dirayet gerektiriyor. E, yeri geldiğinde zarardayken çıkmayı gerektiriyor. Bakın birçok burada zararda çıkışlar var. Her daim kar olmaz.
E, totalde bir kazançlılığınız var mı? Önemli olur. Bakın burada e, üçüncü ayın yirmi dördünden başladığım bu döneme borsa yüzde sıfır virgül otuz üç daha eksideyken bir beş yüz otuz liralık bir kazançlılık sağlatmış. Her şirkete biner liralık e, burada e, yatırım yaparak e, gayet güzel aşağı yukarı bir on bin liralık bir miktarınızla al sat yaparak bir beş yüz otuz lira gibi bir kazançlılık e, sağlatmış durumda. E, bu yatırım stratejim şu anda pozitif gidiyor. E, tabii sizlerin de kendi yatırım stratejilerinize e, sadık kalmanız çok çok önemli. Çünkü bu işin tek doğruları yok. Birçok indikatör var. O indikatörlerinize sadık kalmanız e, önemli. E, duygusal bir yaklaşımda bulunmazsanız e, orta vade için daha uygun olacaktır. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. E, kanala abone değilseniz de abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.